Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine Life After'da Umut Vadisi yapıyoruz, bir alan görevi. Den bir tanesi. Şimdi 3 kişi girdik. Bayağı uzun zaman oldu. Bakalım şimdi burayı da arkadaşlar şurada belli bir zombiler çıkıyor. Onlar öldükten sonra bu kapıyı açıyoruz, gidiyoruz. Burada ateş çıkıyor ama onunla hiç uğraşmayın. Bunu kendinize çekin, daha güzel olur arkadaşlar. <clears throat> Böyle biraz yavaş geliyor, sıkıntı. Arkadaşlar burada 3 tane yerimiz var. Buranın şey yapmadan, böceklerden hasar yemeden burayı açmanın taktiği de bu. Sigortayı onarıyoruz şu an. Yerde olsak kesin geliyorlardı. Baksana hepsi koşa koşa geliyor. Bir arkadaşlar burada, diğeri de şu karşıda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu zeminlere uzun süre yürürseniz çok kötü can yakıyor. Bu da aklınızda olsun. Zaten kolay bir yer. O kadar kasmanıza gerek yok. Hemen güzel bir takımla halledebiliyorsunuz her şeyi. Cephaneyi açar mısın? Teşekkür ediyorum. Tek kullanamadım. Sıkıntı. Kim konuşacak, ben mi konuşayım? Arkadaşlar şuradaki hanımefendiyle konuşun ilk baş. Sallayın, ne dediğini okumanıza gerek yok. Sonra şu kapıyı açıyorsunuz. Herkes girsin. Orada konuştuktan sonra eğer biriniz girerseniz kapı kapanıyor ve bu zombileri tek başına öldürmek zorunda kalıyorsunuz. Ondan dolayı biraz sıkıntı. Ondan herkesin girmesine dikkat edin. Evet. İnternetimden dolayı biraz kasıyor tabi. Lag var ya oyunda. Çok. Burada bir minik boss'umuz çıkıyor. Yanlışlıkla attım. Arkadaşlar burada şimdi ne yapıyoruz? Bir kutu olacak. Bileniniz vardır belki. Ben bilmeyenler için anlatıyorum. Hava yardımı gelecek. Oradan molotof yolluyor, tamam mı? Onu alıyoruz. Şu anlık o zombi şuraları falan dövsün. O hıncını bir çıkarsın. Bunun içinden açıyoruz bu kutuyu. Hepsini topluyoruz, tamam mı? Güzel bir şekilde. Buraya atladı, biz de onu yedik tabi.
Bekliyoruz. Bu gidiyor şimdi. Şuradan hemen Molotov'u seçiyoruz. Buraya yaklaşırken atsanız çok iyi olacak. Çünkü KSK kullanıyorum. Şuradan hemen bir KSK'yı ayarlayayım ben. Onlar terse döndürdü zaten. Hemen böyle hızlı bir şekilde kesiyoruz. <clears throat> Şuradan atlayın, hiç o yolu uzatmaya gerek yok. Şöyle bu duvara da bir tane attığımızda yetiyor aslında. Aç kapıyı gardiyan. Şuraya hemen bir tane molotof. Şunun içine de ters dönsünler ki hasar yemeyelim. Şu drone'u da açalım da kalan canımızı da dolduralım. Arkadaşlar tam güç kalkan kullandığımdan dolayı böyle bir sıkıntısı var çarın. Ama tam güç kullanmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Yani buraya da ateş atıyorsunuz. Arkadaşlar buraya gelirseniz eğer karşıda durmayın. Bu duvarın üstüne çıkın direktmen. Yani eğer şuralarda durursanız o size böcek atıyor. Sonra o böcekleri öldürmek için de yakmanız gerekiyor. En kolayı o duvarın kenarına çıkın arkadaşlar. Sizi görmüyor. Ama bir hamlede düşürmeniz lazım herhalde. Yani bir kere ters çevirdiğinizde düşürün. Tekrar belli bir yüksekliğe geldikten sonra tekrar aynı bug'ı yapabiliyorsunuz. Bu da sizden bitiyor. Benden bitiyor, sizden <laughs> değil. Şundan da bir cephane sömüre. Thank you kardeş. Arkadaşlar bundan sonra molotofa ihtiyacınız yok. Bunu atın böyle. Veya da atmayın, size kalmış. Şurada bir duralım da hemen girelim içeri. Bu ilk alanda arkadaşlar. Gelişmek istiyorsanız, yani hızlı level atlamak istiyorsanız harita görevlerinde haritalarda item toplamayı ve pano görevlerini aksatmayın arkadaşlar. Alan görevlerini yapın. Belli saatlerde artık her zamanki gibi bosslar çıkıyor arkadaşlar. Bossları kovalayın. Hem yetenek puanı alıyorsunuz, hem savaş puanı, hem de altın çubuk size veriyor.
Hele bir de toplamaysanız, eğer toplayıcı bir mesleğe sahipseniz her zaman özel ürününüzü satacak bir şekilde depolama yapın arkadaşlar. Depolama yapın ki yarına pazara koyacağınız malzemeler hazır olsun. Yani. Hadi öl. Bir öldü. Temiz. Savaşımıza bakalım. 24. En düşüğü biz vurmuşuz. Geçmiş olsun. Bu kadardı arkadaşlar. İki tane boss geçiyoruz. Hemen buradan aldığımız cephaneyi de kullanalım da bizim cephaneleri kullanmayalım. Aç gözlük yapalım. Alan görevi bu kadardı arkadaşlar. Bu Umut Vadisi'ydi. Yıldızdan yıldıza değişiyor. Şu an biz 4 yıldız yaptık. Neden bilmiyorum. <laughs> Herhalde arkadaşlar öyle ayarladı. Normalde 5 yıldızla girebiliyoruz. Dediğim gibi en son o ikinci boss'ta arkadaşlar o duvarın kenarına çıkarsanız güzel bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Orada da en sondakilerde dikkat ettiyseniz dronları çalıştırıyorsunuz. O canavar dönmeye başlayınca, boss dönmeye başlayınca o drone'u çalıştırın arkadaşlar. Dönmeyi bitirdikten sonra gidip eğer drone da ona patlarsa böyle dönüp de öldürebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık daha sık video atmaya çalışacağım. Daha yeni yeni video atmaya başladım. Belki çok acemi de olabilirim. Beğeni atarsanız izleseniz de olur ya. Beğeniye de gerek yok. Teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın.